Depremzedelerin yaralarının sarılması için konfederasyonlardan yardım eli uzandı. Memur ve işçi sendikaları hem sahada aktif olarak afetzedelerin yardımına koştu, hem de ayni ve nakdi yardımları bölgeye ulaştırdı. Konfederasyonlar Türkiye Tek Yürek kampanyasına verdiği destekle büyük bir dayanışma hikayesinin altına imza attı.
Ayni ve nakdi yardımlar ve arama kurtarma ekipleri. Depremzedelerin yaralarını sarmak için konfederasyonlar ve bağlı sendikalar seferber oldu. Türkiye Kamu Sen'de yardım sürecine en güçlü desteği veren teşkilatlardan oldu.
Tek Yürek e, Türkiye e, kampanyası e, başlatıldı. Yardım kampanyası başlatıldı. Oraya da Türkiye Kamu Sen kurumsal anlamda iki milyon kırk bin liralık bir yardımda bulundu. Şu an itibariyle de teşkilatlarımız aynı olsun, nakdi yardım olsun, kendileri deprem bölgelerine tabii ki AFAD'ın organizasyonu onların yönlendirmesiyle götürüyorlar. Misafirhanelerimizi depremde e, etkilenen vatandaşlarımıza açtık. Onların ihtiyaçlarını e, karşılıyoruz.